Arkadaşlar Kadir Meydan YouTube kanalından herkese selamlar. Bugün Faruk Karakuş abimi tanıyacağız. Kendisi İstiklal Mahallesi'nde besliyor. Tanıyalım abi seni. Faruk, Faruk abi.
Abi ben adım Faruk, soy ismim Karakuş. elli beş yaşındayım. on iki yaşından beri bu işin içindeyim. Yani bu pisliğe bulaşmışık, bokunu, bokuna basmışık, bırakamıyoruz.
Abi kokuna bastık. Biz de bastık işte.
Ee, sen de bırakamıyorsun. <laughs> Sen de çekiyorsun.
He, biz çekiyoruz sadece.
Bir türlü olmuyor, olmuyor. Yani bu zevkine yapıyoruz biz bu işi. Onun bunun kuşunda gözümüz yok. Ne diyeyim başka abi? Ha, dört çocuk babasıyım. Bu arkadaş kardeşim, bu yeğenim. Hep beraber sabah geliriz, akşam gideriz. Kuş düşerse tutarız. Sahibini ararız ayağında yazıyorsa. Çünkü yem çuvalı olmuş yüz kırk lira, mecbur arayacaksın abi. En iyi parayı da sahibi verir kuşun. Evet, bu kadar abi. Başka soracağım bir şey var mı Kadir senin? Söyle, sor, ben sana cevap vereyim abi.
Abi e, işte kuş, kuş uçuracağız bugün. Bize e, iki tane uçuracağız Adana yerli kuşlarından.
Uçuracağız abi. İki tane adam uçururum sana, bölük yaparım.
Tamam, bu sefer de bir farklı bir çekim olur. Hem bir bölük kuşlarını da uçururuz sen.
Olur baba.
Faruk abiyle tanıtak, tanıtak abi Faruk abi seninle kuşları.
Ha, çekin bak. Öyle acele acele etme. Abi şu bozuk Şami gövde diyorlar. Bu kuşumuz yani orta menzilde hiç mükemmel bir şey. Uçurduğum kuş budur. Uçuruyor dediğim kuş budur. Budur. Diğerlerini hep yeni düzmüşüm. Para verip. Ha, kapıcı yüklerimiz var. İçeride sökülmemiş, daha terbiye olmamış. Bu kuşum çok iyi. Çok çok iyi hem de. Hava yatmaya korkuyoruz.
Bunu.
Evet.
İsmi nedir abi bunun?
Sakar. Küpeli sakar.
Faruk abi senin kuşlar da tüyden çıkmış herhalde. Var mı daha tüyde olan kuşların?
Eksikleri var.
Eksikleri var abi.
Tam çıkmamışlar yani. Bu çolak. Bu da çok iyi. Hiç parlağı ikiletmez.
Tamam Faruk abi, bize hani iki tane uçuracaktın.
Evet abi.
Hangisini uçuracaksan abi?
Tamam. Uçurak abi.
Bir havada görek.
Faruk abi bu, bu da, bunlar da parlağı kirletir mi?
Yok. İkiletmez abi.
Zaten fazla yükseğe kaldırmayacağız. Abi bunları çekebilmem mesele ya.
Değil mi?
Mesele abi bunlar yani gidebildiği yeri görmek mesele. Posta kuşlarında sıkıntı yok. Onlar fazla yükselmiyor.
Bir, bir o var bir de kuşların hani uçum saati de. Bak orada kaldırmış iki tane. Şimdi orada diyecek ki ben kuşların altından mı kaldırdım? Tamam. Bir kadar görüyor değil mi kardeş Sasuke?
Şu an görüyor. Faruk abi alabilirsin ha. Şeyini bulsun, yatayını bulsun al. Abi atmaca da geldi ha. Tam üstümüzdeler.
Sağa dönün abi.
Abi vallahi aynen Faruk abi. Abi ikiletmedi.
Sağ ol baba, Allah razı olsun.
Maşallah.
Allah diyorum herkese nasip etsin. İşte biz bunların yani şeyini çoğaltmaya çalışıyoruz. Neslini, cürüklerini almaya çalışıyoruz.
Sana bir tane daha uçuracağım da.
Abi bunlar saatlerce uçan cinsten değil mi?
Aç dolapları. Ee, bak şimdi açsın dolapları.
Ortalama bunlar ne kadar havada kalıyor Faruk abi?
Havada kalmaları mı?
Yani ne kadar süre uçuyorlar?
Vallahi bunları istersen sabahtan bırak, öğlenleyin al, öğlen bırak.
Uçarlar diyor ne böyle sürekli.
Uçarlar tabii. Allah bunlara bir ciğer vermiş. Yani hiç durmuyor. Kalk, kalk in, kalk, kalk in. Yadırgaya uğraşıyorum, bunlarla uğraşıyorum. Kendi kuşunu alıştırıyorum, bunlarla alıştırıyorum. Yürüyükleri terbiye, şey, sökmeye çalışıyorum, bunlarla söküyorum. Beyaz taklacı getir bir bırak, Kadri görsün onun taklatmasını.
Vallahi abi iyi olur ha. Atıyor mu abi böyle takır takır sayıyor mu Faruk abi?
Çıkıyor ha, çıkıyor, atıyor. Şey gelmedi ha.
Bir görek bak böyle.
Sen dediğin atak gelmedi. Güzel yana gidiyor.
Abi ya yedi sekiz tane hatta ha. Belki daha fazla.
Bak uçtuğu zaman daha çok atıyor.
O tek mi abi? Eşi var mı onun?
Var. Bak eşi nerede lan bunun hani? Engin onun eşi nerede?
Faruk abi bu taklacı nereden geldi sana?
Taklacıyı valla tuttuk kardeş. Allah yansımaz.
Abi iyi bir taklacı ha.
İyi taklacı. Sahibi de çıkmadı. Kendi kendine gitmiş, o dişiye çit olmuş. Bak posta soruyorum. Postayın orijinali şudur. Bak başı, orada başı beyaz şami. Bak aha. Şu. O bir de şu orada başı beyaz şami. Bunların ikisi birbirine çit. Fındık kafadır bunlar. Hem fındık kafa hem güllü. Dönektir bunlar.
Abi bu fındık kafa Adana yerli kuşla yan yana geçsen yok mu? Bunlar pireyle bir virgül nokta gibi bak.
Ha, Adana yerli kuşu yumurtadan çıkar, bu kadar çıkıyor zaten.
Babası bu.
He, he vallahi ya.
Bunu kafalı.
Yani bu fındık kafalar dediğin gibi ha, yumurtadan böyle bu hale çıkıyor.
Daha onun kardeşleri ondan daha küçük.
Ama Adana yerli kuşu yani cüssesi, iriliği. Geçen İstanbul'da bir tane arkadaş tutmuş. Ee, artık e, bu yabani kuşlar yok mu? Hani giden yem atıyorsun ya.
Seyitler ha.
Onların içinde bir tane yakalamış. Nasıl düşmüşse çocuk e, aldı evine getirdi. Kendi işte bu cins kuşlardan besliyor. Posta kuşlarından çocuk şaşırıyor. Bu ne ya diyor, Herkül gibi. Kuşun ismini de bilmiyor. Kuş reyhanlı.
Ama var ya Kadir, yerli kuşu kadar tat vermiyor bu kadar. Ha, bunların meraklısı daha başka.
Abi biz
O, bunlar da onlara hitap ediyor için. Ama bize direkt yerli kuşu hitap ediyor.
ee, abi
Çok abi zevk alıyorsun ama piyasa bırakmıyor işte.
abi burada zor zor. Durumu iyi olan adam gidiyor dolmuş alıyor. Gidiyor. Hiç kimsenin olmadığı yerde gidiyor uçuruyor.
Heh.
Dolmuşu alıp gelip evin önüne geri bırakıyor.
O da inan bu şeyinden bıkmıştır yani, kuş kaybetmekten bıkmıştır, kaçırmaktan bıkmıştır. Lan o cüyük gitti oraya düştü lan. Bak abi bunlar bizim damın çiçekleri. Tek bir aile, tek bir kan. Daha bunun kadar da biz eşe dosta vermişik yani. Biz kendimiz bunları uçurmuyoruz.
Beyazları.
Evet, meraklısına veriyor. Kendileri söküyorlar, terbiye ediyorlar, uçuruyorlar. Uçuran da memnun yani.
Abi siyah beyaz olanların ismi neydi onlar?
Abraş abi.
Abraj değil mi?
Evet. Anaları budur, babaları şu. Geriler hep kendi cücükleri.
Arkadaşlar daha Faruk abinin daha diğer yerleri de var. Onları da göstereceğiz size. Şuradaki dolapta. Faruk abi açalım onları da.
Aç abi.
Şu...
Aç.
Onları mı açacağız?
He.
Onları da aç, öbürleri de aç. Orada da yeri var.
Onları açsak yeter ya.
Bunlar mı abi?
He. Şimdi bizim takipçilerimiz hep yerlici biliyor musun Faruk abi?
Doğrudur abi. Herkes, herkesin merakına saygı duyuyoruz abi. Biz de var, Seyit de var. Çandır da var.
Bir de bunların Faruk abimin cülükleri vardı bunlara. Baktırın bunların.
He, bakıcıların altında abi.
Evet.
Gö göster onları. Sakaldan sakala at. Engin sen de kapağın önüne geçeydin. Çıkmayın. Onlar iki tane zırhlı var ya orada abi. Onları da at. Bunlar yumurtlarlar abi. Biz bunları bakıcıların altına koyarız. O kuş onu dövür abi.
Bu hangisinin yavrusu Faruk abi?
Mavili zırhlı var abi bir tane bak orada. Bak şu katran zırhlı var ya, anasıdır o.
Evet.
İyi besleyemezlerse takviye yapıyoruz abi mama vererek.
Arkadaşlar bu çekimde de Faruk Karakuş abimizi tanıdık. Videomuzu da beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Faruk abiye de teşekkür ederiz. Faruk abi var mı son sözlerin?
Ben teşekkür ederim abi. Her zaman gel. Başımızın tacının üstünde yerim var. Ben buradan bütün bu kuş meraklarına sonsuz sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Yalnız kuşu tutup saklamayanlara veyahut da tutup esas sahiplerini arayıp hakkı neyse onu verenlere.
Evet.
Ee, ya herkes yani şey ortada abi, yeme para yetmiyor. Hele boş gezen arkadaşlar hiç şey yapamıyor, karşılayamıyor. Mecbur satacaklar. Zor etmesinler diyorum ben sadece. Ben mesela gözüm gibi bakıyorum, gördüğün hepsini bak, çürükleri, beyazları uçuramıyor abi korkumuzdan.
Evet.
Ha, benim mahallemin adı çıkmış İslam Mahallesi. İki tane arkadaş var burada. Amcaoğulları. Millet diyor ki Cavit tuttu zul etti, Aykut tuttu zul etti. Adamlar tutucu. Ama zula etmiyor abi. Kim gelse kapısına çıkartıp veriyor. Tek ricam işte kimse kimsenin kuşunu zula etmesin. Böyle bir sevgi çerçevesi içinde herkes merakını gidersin, hevesini alsın. Ben uçurmuyorum, uçuramıyorum. Herkesten iyi kuşum var demiyorum. Muhakkak iyi kuşum var diyenden de iyi kuşçu var. İyi kuşlar var. Ben oturuyorum böyle arkadaşlarım kuşlarını seyrediyorum buradan. Ne kadar güzel parlak açıyorlar, ne kadar yükseğe gidiyorlar.
Evet.
Benimki budur abi, göz önünde. Çandırım da var, yerlim de var Allah'a şükür. Biz millet kuş kaldığı zaman bekliyoruz. Saygı gösteriyor. O postasını indirir. Ondan sonra ben uçuracağım kuşu uçururum. Uçuramazsam indiririm, yemlerim kuşlarımı kapatır aşağı inerim.
Arkadaşlar e, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Kadir kardeşime destek çıkın. Bol bol beğeni atın. Paylaşım yapın. Abone olun.
Arkadaşlar bir başka videoda görüşmek üzere. Herkes kendine çok iyi baksın.